Arkadaşlar selamlar. Luffy Token hala bizim yakın takibimizde. 200. Abonelikte verdiğimiz ve iddialı olduğumuz bir tokendi. Bizi yüzümüzü kara çıkarmadı. Hala da yükselişini güzel devam ettiriyor ve gelişmeler de güzel. Takip ediyoruz. <clears throat> Şöyle bir bilgi var. Onu da ben hemen aktarayım size. 20 Şubat'ta, yani yarın güçlü bir yakım etkinliği başlayacak arkadaşlar. Luffy'de yakın etkinliği var. Yaklaşık 2 gün sürecek. Tam olarak 2 gün sürecek. Ve %10'unu yakma hedefleniyor. Ayrıca V3 lansmanıyla haftada %2 yakım devamlı yapılacak arkadaşlar. Yakım nedir? Önce onu bir konuşalım arkadaşlar. Yakım şudur. Bir şey azaldıkça değerlidir. Bunu biliyorsunuz zaten. Bir şey azaldıkça fiyatı artar. Yakım yapılarak, yani dönüşü olmayan cüzdanlara aktarılarak yakım yapılıyor arkadaşlar. Yok ediliyor. Bir de bir haber daha var. Ayrıca Luffy Network test ağında yayında şu anda arkadaşlar. Evet. Luffy şu anda Network test ağında yayında. Test aşamalarında yani. Onlar da tabii ki bunlar da güzel etkileyecek, yakımları arttıracak. Ağ katmanı, yani biliyorsunuz coinlerde ve tokenlerde ağ katmanı yükseldikçe ve yakımlar arttıkça fiyat yükselir arkadaşlar. Ağ katmanları, yani az önce söylediğimiz bu V3 vardı mesela. Luffy'de V3 lansmanı var. V3 bunlar hani test ağlarıdır, katmanlarıdır. Ağ katmanlarıdır. Bunlar yükseldikçe fiyat artar. Shiba'daki bir beklenti Luffy'de oluşuyor arkadaşlar. Güzel iddialı şeyleri var. Fikirleri var ekibin. Biz de takip ediyoruz. Umarım güzel yerlere gelecek, kazanacağız arkadaşlar. Takip etmeyi, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Daha çok kişiye ulaşalım arkadaşlar. Abone bekliyoruz. Daha çok kişiye ulaşmak istiyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.